Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte SOBO External Filter AQ-903F-UV modelini inceleyeceğiz. Şu an Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla ilk modellerden biri. Yeni geldi Türkiye pazarına da. Uzak Doğu Asya'da ve Çin'de satılan bir ürün normalde. FUV modeli olmasının sebebi içinde UV ışığı da var. UV ışığı olmayan modeli de üretiliyor. UV ışığının olması biz akvaryum severlerin aslında en hayati olan işlevlerinden biri. Çünkü bazen akvaryumlarımızda istemesek de yosunlaşma problemi olabiliyor. Suda bir bulanıklaşma olabiliyor. Bu UV filtre aslında bunu kökten çözen ürünlerden biri. Herhangi bir kimyasal kullanmadan sadece o ışığın dalga boyuyla ve gücüyle suda oluşacak herhangi bir yosunu yok edebiliyoruz. Peki neden bu ürün? Aslında piyasada kaliteli, daha kaliteli markaların ürünleri de var. Ama maalesef dediğim gibi biraz daha bu kanalda ekonomik yapmaya çalışıyoruz bir şeyleri. En ekonomiyi diyebileceğim aralarında dış filtrelerden biri. Şu an ben 4200 Türk Lirası gibi bir fiyata satın aldım. Bana bir pet shop arkadaşım sağ olsun haber verdi böyle bir ürün geldi diye. Hemen gittim koştur koştur aldım. Zaten yeni bir akvaryum da kurmayı düşünüyorum. Büyük bir akvaryum. Şu an yapım aşamasında her şey. Onu da kullanmak için arıyordum, tarıyordum. İnternette zaten bulamıyordum. Arkadaşım sağ olsun söyledi. Bugün bu ürünün kutu açılışını yapacağız sizlerle birlikte. İçinden çıkanlara bakacağız. SOBO bu dış filtrede bir öncekine göre neleri yenilemiş, ne gibi ürünler kullanmış, onlara bakacağız. O zaman hazırsanız yavaş yavaş kutumuzu açmaya başlayalım. Önce kutumuza bakalım. Kutumuzun dışı gayet güzel. Güzel bir paketleme yapılmış. Videodan önce de baktık. Burada da kutuda içerik bölümü var. İçinde neler çıkacağı, ne gibi ürünlerin bulunduğu gösteriliyor. Güzelce anlatmışlar. Yavaş yavaş açalım. <clears throat> Şimdi şöyle gösterdiğimde kutumuzu çok güzel paketlemişler. Şöyle filtrenin kendisi çıkıyor öncelikle. Bir de kutusu var. Önce kutusundan, yanında çıkan kutusundan başlayalım. Filtreyi şöyle alıyorum kenara. Evet. Şimdi bu içinden öncelikle <clears throat> su girişinde ve çıkışında kullanacağımız boruları çıkıyor. Tahliye ve giriş boruları. Aynı ürünün, evet, bu tipi aynısını mesela çıkışta şelale filtremiz var. Daha da uzatılabiliyor burada verdiği ekipmanla.
Yani bunun birebir aynısını SOBO askı filtrelerinde de üretmişti ki ben askı filtresini de almıştım. Memnun kalmıştım gerçekten büyük bir, büyük bir akvaryum kullanmama rağmen. Bakın burada da giriş bölümü var. Hatta yüzey temizleyicisi de var. Burada güzel bir iş çıkartmış. Ben hatta diyordum neden hani dış filtrelerde de bu ekipman genelde olmuyor. Ekstra gidip dışarıdan almanız gerekiyor böyle borularını falan. Giriş çıkış için. Bunları kullanmış. Muslukları burada elimde gördüğünüz gibi hani alışılmışın dışında biraz böyle yandan hani böyle bayağı bir sert kırılacakmış hissi veriyor ama buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Güzel bir musluk tasarımı. Zaten klasik hortumlarımız var. Hortumları giriş ve çıkış için. Bir de bakıyorum. Evet, normalde sevdiğim bir şey. Şimdi küçük balıklar veya küçük canlıları besliyorsanız şunu kullanmanız o canlı için zararlı olabiliyor. Yavrularını çekebiliyor akvaryumunda, tankın içinden. Ya da işte hani nasıl söyleyeyim, karides gibi çok küçük yavrulayan ya da kendileri de küçük olan canlılar buraya takılabiliyordu. O yüzden çift opsiyon sunmuşlar burada da. Biraz daha ufak gözenekli ama yine dipteki o suyu, akıntıyı alan bir aparat daha koymuşlar. İki aparat çıkıyor. Su çıkışında da şöyle bir güzellik sağlamışlar. Yine benim hani daha sonrasından ekipman alıp tamamladığım bir şeydi. Mesela bir akvaryum içerisinde ne kadar çok ürün kullanırsanız aslında o akvaryum daha iyi ya da daha güzel oluyor diye bir kaide yok. Akvaryumdaki oksijen dengesini sağlayabilmeniz için illa bir hava motoru ya da bir iç filtre kullanmanıza da gerek yok. Önemli olan akvaryumdaki kimyasal ve biyolojik dengeyi nasıl sağladığınız. Burada bu dengeyi sağlarken de mesela oksijenin yetersiz olduğu yerlerden maalesef ya hava motoru alıyorsunuz ya da hem içerideki de bir temizliği yapsın deyip iç filtre alıyorsunuz. Burada aslında şurada gördüğünüz şu küçücük aparat sayesinde, bu iş çözülüyor. Yani şu bölümü akvaryumun dışında olduğu için suyun çıkışı esnasında çok güzel akvaryuma o oksijeni sağlıyor ve aslında tek bir filtreyle akvaryumun hem temizliğini hem gerekli oksijen ihtiyacını sağlamış oluyorsunuz. Ürün zaten garantili. Garanti belgesi de burada. Kurulumunu anlatıyor. Paketi bir kaldırıyorum. Ama gerçekten burada SOBO özellikle dediğim gibi askı filtrelerinde kullandığı ekipmanı da dış filtreye uyarlaması büyük bir ihtiyaçtı. Güzel olmuş. Ve gelelim filtrenin kendisine. Filtrenin kendisinde de güzel şeyler var. Güzel detaylar düşünülmüş. Ben dediğim gibi bir öncesinde ufak bir baktım orada. Evet. Ürünümüz burada. Poşetinden sıyıralım. Çok şık bir tasarım var bence. Piyasada bu markaya yakın ucuz filtre diyebileceğimiz ürünlere göre tasarım olarak çok güzel, çok şık bir tasarım var. Köşeli ve kullanışlı bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Böyle abuk subuk bir şekli yok. Şurada bir bölüm var. Normalde dış filtrelerde alışık olduğumuz bir böyle hani içindeki havayı da basıp basıp böyle aldığımız, içindeki su ilk kullandığımızda içindeki o su sirkülasyonunu sağlamak için basıncını dengelemek adına bastığımız bir tuş ya da bir alan olurdu biliyorsunuz. Mesela burada öyle bir şey yok. Göremiyorsunuz değil mi? Sebebi şu. Çok güzel bir şey yapmışlar. Bu buradan ayrılıyor. Şurada gördüğünüz o küçük turuncu Çektiğinizde pompa aktif hale geliyor. Buradaki pompa sayesinde filtre içinde kalan havayı dışarı atıyorsunuz ve kullanma işiniz bittiğinde o hani belirgin abuk subuk görüntü olmaması için bunu buraya gizlemişler. Bunu da taktığınızda yok oluyor. Üstünde neler var dediğimizde SOBO kendi adını yazdıktan sonra buradan UV ışığın yanıp yanmadığını kontrol etmeniz için çok küçük bir göz var. Zaten hani karanlıkta veya direkt filtrenin bulunduğu yerde bunu taktığınızda görebiliyorsunuz. Ufak bir ışık yanıyor burada. UV ışığın yanıp yanmadığını kontrol ediyorsunuz. Yine burada bu yani çok hoşuma gitti benim. Hani UV ışık var ama 24 saat kullanmanız gerekmeyebilir. Çünkü akvaryumunuzda o kadar yosun olmayabilir. Belki de hiç yosun yoktur. Yosun olmadığı durumlarda veya günlük rutin çalışsın ama hani bu kadar 24 saat çalışmasına gerek yok dediğinizde 4 saat, 8 saat ve 24 saatlik modları var. Ya da buradan basarak kontrol ediyorsunuz bunu. 4 saate, 8 saate ve 24 saate çekmek de istemiyorsanız tamamen kapatmak istediğinizde de bir tıkla kapatabiliyorsunuz. Birazdan ürünü fişe de takacağız. O zaman da göstereceğim. Şimdi yavaşça açalım ürünü. <clears throat> Şöyle. Ürünün içinden 4 tane sepet çıkıyor. Sepetlerinin boyu, yani ürün de kendisi de çok büyük olmadığı için biraz küçük kalmış. Yani onu söyleyeyim. Yani şu üst tabakası ama sepetlerin kendisi de çok büyük değil. Şöyle gösteriyorum. Birinci sepeti bu. Bu ikinci sepeti. Bu dördüncü sepeti. Sonuna kadar en üst sepeti de kullanılabilir hale gelmiş. Ama hani çok kullanışlı mı? Alan olarak bence biraz dar olmuş, az olmuş. Hani sepet biraz daha uzunlamasına büyük olabilirdi. Başka da bir şey kalmadı zaten. Sepet biraz daha büyük olabilirdi. Çünkü hani bazen yetmeyebiliyor ya da çabuk tıkanmasına sebep olabiliyor böyle filtrelerin hani küçük sepetler kullanması. O yüzden bilmiyorum. Ben biraz daha büyük olmasını tercih ederdim. Ama dediğim gibi fiyat performans olarak baktığımız için biz bu ürünlerde şu gördüğünüz ürün normalde farklı bir markanın ürünü olsaydı, üzerinde farklı bir isim yazsaydı büyük bir olasılıkla 7-8 bin TL gibi fiyatlar olacaktı. Niye? Çünkü içinde UV ışını olacaktı. İşte burasından dokunduğunuzda değiştirmiş olacaktınız. Tuş değil de bir dokunmatik sensör koydukları için daha da pahalıya satılacaktı. Ülkemizden de maalesef böyle ürünlerde ekstra fiyat farkı olabiliyor. O yüzden de tercih edemiyoruz. Şimdi şöyle buradan gösterelim bir de. Burada gördüğünüz zaten motor şaftımız var. Burada motorumuz su sirkülasyonunu sağlıyor. Buraya da bir vida koymuşlar. Bu vidayı çıkarttığınızda ışığınızı görebiliyorsunuz. Işığınızın ömrü dolduğunda da tamamıyla değiştirebiliyorsunuz. Zaten ortalama günde 8 saat çalışacak şekilde sayacını buradan ayarlarsanız takribi bir 2,5-3 yıl dayanabiliyor. Ama siz bunu 4 saate düşürseniz zaten 6 yıl gibi bir süreye çıkıyor. 6 yıl gibi bir süre çalışması demek böyle markalarda genelde iyi bir performans denilebilir. Yani dediğim gibi tasarım olarak çok şık. Ürünün kendisi de çok güzel. İstiyorsanız bir çok fazla da kuru çalıştırmak istemiyorum ama sizin için hemen bir prize takalım. Sensörlerini de gösterelim yakın çekimden. Devamında bu mini tanıtım videomuzun sonuna gelmiş olacağız. Tabii birkaç yorum da eklemek istiyorum yine size. Evet arkadaşlar, şu an ürünü fişe taktık. Buradan Dokunduğunuzda 8 saate düşüyor. Dokunduğunuzda 4 saate düşüyor. Dokunduğunuzda kapanıyor. Yani bu kolaylığın sağlanması beni çok etkiledi açıkçası. Çünkü fiyat performans ürünü olarak baktığımızda hem dış filtre görevini görecek hem de UV ışını barındırması harika bir olay. Buradan da şu küçük gözden, şimdi 24 saatliğini açtım. UV ışınımız yandı. Bu küçük gözden de kontrol edebiliyorsunuz. Yakın çekimlerini de ekler buraya arkadaşlarım zaten. Evet, ürünümüz böyle arkadaşlar. Şimdi fiyat performans ürünü olarak değerlendirdiğimizi ve piyasadaki muadillerinin bu fiyata yakın herhangi bir UV ışıklı ve hani bu kalitede hissettiren ürünü var mı dediğimizde maalesef yok. Tam fiyat performans ürünü dediğim gibi. Daha henüz kullanmaya başlamadım. Dediğim gibi buraya arkama bir akvaryum yaptırmayı düşünüyorum. Şu an yapım aşamasında. Tamamlandığında güzel bir akvaryum yapacağız. İçinde de Orando Japon balığı gibi bir balık düşünüyorum ama tabii siz de yorumlarda eğer hani farklı bir tür önerirseniz onlara da bakar ilgilenirim. O balıklarla birlikte o akvaryumda nasıl bir performans verecek bilmiyorum. Bunu kullandıktan sonra sizlerle mutlaka paylaşırım. Ama düşünürseniz gerçekten çok faydalı ve çok güzel düşünülmüş bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ürün genel olarak dediğim gibi benden çok takdir gördü. 10 üzerinden bir puan vermem gerekirse şu an hani kullanamadığım için 7'de bırakıyorum. Yani bence kullanmadan 7 çok iyi bir puan. Kullandıktan sonra da mutlaka puanlamasını yapacağım. Bu ürünü şu an belki bu viral olan sitelerde veya herhangi bir platformda bulmanız çok zor. Ben çünkü bulamadım. Hani arkadaşım bana evet direkt bana geldi falan gel al dediğinde inanmamıştım. Ama gerçekten ilk gelenlerden biri. Bu ürüne ulaşmak istiyorsanız Togo Pet Shop'u öneririm. Kendisi arkadaşlarım olur. Yardımcı olurlar bu kanal aracılığıyla giderseniz mutlaka. İstanbul'da kendilerinin yeri, Anadolu yakasında. Ürünümüz böyle. Bir sonraki videoda hangi konuda içerik çekmemizi istiyorsanız, eğer farklı bir konu veya farklı bir balık türü gibi içerikler de istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Instagram ve TikTok'tan da bizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.